Adam gibi görünürsün, her şekilde bürünürsün. İnsanları sömürürsün, seni nursuz yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo. Seni gören insan sanır, yalan sözüne inanır. Sonunda ortada kalır, seni nursuz yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo. Çalarsın insan emeğin, haramsız olmaz yemeğin. Başına yıkılsın evin, senin nursuz yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo. İki yüzün birden kara, benzemiyorsun insana. Senin tanrın olmuş para, senin nursuz yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo. Bir gün hesap vereceksin, çok pişmanım diyeceksin. Çeke çeke öleceksin, seni nursuz yüzsüz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo dızo yüzsüz dızo, dızo dızo nursuz dızo, dızo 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 dızo.